Tohumlar fidana, fidanlar ağaca, ağaçlar ormana dönmeli yurdumda. Tohumlar fidana, fidanlar ağaca, ağaçlar ormana dönmeli yurdumda. Yuvadır kuşlara, örtüdür toprağa, can verir doğaya, ormanlar yurdumda. Yuvadır kuşlara, örtüdür toprağa, can verir doğaya, ormanlar yurdumda. Bir tek dal kırmadan, ormansız kalmadan, her insan bir fidan dikmeli yurdumda. Bir tek dal kırmadan, ormansız kalmadan, her insan bir fidan dikmeli yurdumda.
Orman yurdun temelidir, nesillerin evvelidir, her sanatın ilk elidir. Ormandaki varlığa bak.
Güneşten aldığı hızlar toplar havayı temizler. Sıhhatli yaşarız bizler, ormandaki varlığa bak. Orman yurdun öz evladı, ormansız yok dünya tadı. Cümle işlerin kanadı, ormandaki varlığa bak.
Orman memleketin süsü, hem ufağı hem irisi. Her dalında bir kuş sesi, ormandaki varlığa bak. Gemi olur suda yüzer, uçak olur gökte gezer. Kalem kağıt neler yazar, ormandaki varlığa bak.
Sevimli meyve ağacı, ormandan gelmiş anacı. Meyvesi doyurur açı, ormandaki varlığa bak. Yeryüzünde fabrikalar, ormandandır antikalar. Türlü kumaş, çok maddeler, ormandaki varlığa bak.
Ormansız bağ kayak olur, dağları tutar, bağ olur. Düşer yaprak toprak olur. Ormandaki varlığa bak.